Evet, Naci Talat'ın çok kıymetli dostları, çok kıymetli arkadaşları, çok kıymetli kardeşleri, ailesi otuz üçüncü yılında sevgili babamın aramızdan ayrılışının yine anıt mezarı başında sizlerle birlikteyiz. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin efsanevi genel sekreteri sevgili babam Naci Talat, hatırlayacaksınız, birçoğunuz biliyorsunuz, İkinci Dünya Savaşı'nın hemen ardında on Mart bin dokuz yüz kırk beşte Karpaz'ın Gomikebir köyünde, Büyükkonuk köyünde doğdu. Babası yani dedemiz Talat Çavuş'un mesleği gereği Karpaz'ın birçok köyünde çocukluğunu geçirdi. Ve o zamanlarda aslında memleket sevgisi, insan sevgisi, yaşadığı coğrafyayı sevme, yaşadığı coğrafyayı tanıma ve belki de Karpaz'ın o zorlu coğrafyasının karakterin oluşmasında önemli bir rolü olduğunu ben şimdi geriye dönüp baktığımda anlayabiliyorum. sekiz yaşında tifoya yakalandı ve o yıllarda dünyanın her yerinde bulaşıcı hastalıklardan dolayı insanlar, özellikle çocuklar hayatlarını kaybediyorlardı. Ama o yaşama tutundu ve yaşamı çok sevdi. on iki yaşında bir kaza geçirdi ki bence o da onun hayatını etkilemiş olan bir şeydir. Yolda yürürken bir bisikletli böyle ağır bir kasayı ayağının üzerine düşürdü ve ayağında kalıcı bir hasar olarak bu ömrü boyunca kaldı. Ee, belki arkadaşları hatırlar. İşte bacağındaki o yara, o, o, o iz Erenköy'e e, çıktığı zaman, mücahit olarak çıktığı zaman ona çok büyük zorluklar çıkaracaktı. Nitekim Erenköy'den tekrar e, tahsili için geri döndüğünde ameliyat olmak durumunda kalacaktı. Yaşamı boyunca da o izi üzerinde e, taşıdı. Vatan hainliği diye, vatan haini diye suçlandığında şöyle bir cümle kurmak zorunda kalacaktı. Diyecekti ki, Erenköy'de ben sizin ağırlığınızca boş kovan bıraktım demek mecburiyetinde kalacaktı. Çok cesur bir adamdı. Erenköy'de de en ön cephede e, savaşmış, e, savaşan bir kişiydi. Yeni düzende çok önemli yazıları var biliyorsunuz. O yazılar hepimize hala daha yol gösteriyor. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz seksen dört tarihli yazısında barışı sevmek, barışı istemek ayıp değildir diyordu. En insanca duygudur barışı sevmek ve barışı iz-, is-, istemek. Barışa ulaşabilmek için halka soruyordu ve kendine soruyordu ve etrafındakilere soruyordu. Üzerimize düşeni yapıyor muyuz?
Biz üzerimize düşeni yapıyor muyuz? Yoksa her şeyi bu ülkenin başına gelenleri, bu yönetimin başına gelenlere mi havale ettik? Ve orada aslında e, çok önemli bir göreve çağırıyordu insanları. E, barışın kurulması ve inşası için çalışmalar yapmak yönünde onları uyarıyor ve hareketlendiriyordu. yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz seksen dörtte yine Yeni Düzen'de Toplumların Talihsizliği diye bir yazı yazdı. Bakın kırk sene önce dedi ki e, o dönemde Kıbrıslı e, Türk ve Kıbrıslı Rum liderliğin aslında yönetimde olmasını büyük bir talihsizlik olarak niteliyordu Kıbrıs için. Ve o dönemin Kıbrıs Rum liderini Kıbrıs'ın geleceğinde Kıbrıslı Türklerin söz sahibi olmasını istememekle, yapılan anlaşmaların ilkelerini yok saymakla ve onlardan hiç söz etmemekle e, suçluyordu. Ve Kıbrıs Türk liderliğini de Birleşmiş Milletler'e büyük zorluklar çıkarmakla ve Birleşmiş Milletler'in önerilerini sürekli reddetmekle suçluyordu. Ve bu iki liderin başımızda olması, yani bu ülkele, ülkenin başında olması aslında büyük bir talihsizlik diyordu. Ama bu tutumları neye yarıyor, kime yarıyor onu sormamız gerekiyor kendimize. Bu tutumları Kıbrıslı Türklere mi yarıyor? Bu tutumları Kıbrıslılara mı yarıyor? Bu tutumlu, tutumları Kıbrıs'a mı yarıyor diye soruyordu. E, ve e, bir, bu durumda kazanan biz olamayız diyordu. Ve bu durumda kazanan Kıbrıs olamaz. Böyle liderlerin elinde olmanın talihsizliğine rağmen şu umutlu cümleye dikkatinizi çekerim. Bizler ülkemizin etrafında biriken sisli havayı dağıtarak tertemiz, dupduru bir havayı soluyacağız diyordu ve insanları umutla mücadeleye davet ediyordu. kırk yıl sonra benzer talihsizlikler vardır hala ülkemizin başına dert olmaya da devam ediyor. kırk yıl sonra hala başına memleketin zorla gelenler var, bu ülkeyi yöneten, yönettiğini zannedenler. kırk yıl sonra hala Kıbrıslı Türklerin hak ve çıkarlarına engel olan, Kıbrıslı Türklerin hak ve çıkarlarına halel getiren iç ve dış siyaseti güdenler de var. E, ve bizim de bugün aslında kendimize sormamız gereken şey, neye yarıyor bu? Kime yarıyor? Kim kazanıyor aslında? Ve bu sorunun cevabına e, Kıbrıslı Türklerin kazanması lazım, Kıbrıslıların kazanması lazım ve Kıbrıs'ın kazanması gerekiyor. Aslında cevabın bu olması lazım. Peki bunu yapabilecek gücümüz var mı? Peki bunu gerçekleştirebilecek irademiz var mı?
Peki <coughs> bunu gerçekleştirebilecek cesaretimiz var mı? İşte kırk yıl önce, kırk yıldır ve bugün hala daha Naci Talat ve onun geleneğinden gelenler ve arkadaşları, evet bunu yapacak gücümüz vardır, bunu yapacak cesaretimiz de vardır, bunu yapacak irademiz de vardır cevabını kırk yıl önce de verdiler, kırk yıl boyunca da verdiler ve biz de bugün bunu tekrarlıyoruz. Bunu gerçekleştirecek gücümüz de var, bunu gerçekleştirecek cesaretimiz de var, bunu gerçekleştirecek irademiz de var. Düşünceleri ve yüreği umut doluydu, hatırlarsınız, cesaret doluydu, insan ve memleket sevgisiyle doluydu. Kolları o kadar genişti ki ülkenin her yerini kucaklayabildi, her insanına e, ulaşabildi. Öyle yüce bir gönüllü kişiydi. Çok zekiydi, arkadaşları bence benden daha iyi değerlendirecektir ama olayları çok hızlı kavrardı ve çok etkileyici bir şekilde kavrayan bir kişiydi. Elbette onu hüzünle anmak bize yarışmaz. Onun o gür sesiyle, mitinglerde, meydanlardaki gür sesiyle, onun o mücadeleci e, ruhuyla hatırlamak gerekir ve, e, ve güvenle, onun bize verdiği güvenle, cesaretle e, hatırlamak gerekir. Naci Talat e, sadece Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin değil ama Kıbrıs Türk e, siyasetine damgasını vurmuş bir kişidir. E, ölümünün otuz üçüncü yıl dönümünde kendisini sevgi ve saygıyla sizlerle birlikte anmış olmayı e, anıyoruz. E, çok teşekkür ederim e, geldiğiniz için. E, çok teşekkürler. Sağ olun.